Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta Anime Racing Clicker oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Anime Racing Clicker oynayacağız. Efsane gelişeceğiz. Yeni petler açacağız. Buradaki yarış pistinden hızlıca giderek sona kadar ulaşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Videoya like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Hazırsanız arkadaşlar videoya geçeceğiz. İlk öncelikle şu oyunu kısaca özetlemek istiyorum. Videodan önce birazcık baktım. Biz buradan topluyoruz. Her oyun gibi aynı Race Clicker gibi fakat animeli hali. Şöyle geliyorum, burada birazcık petlerim var. Sizlerle beraber daha güzellerini açacağız ama bu videoda. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, geldim buradan petler açtım. Sizlerle beraber hatta şimdi bir daha açacağız. Şu an birkaç tane petim var arkadaşlar. Ee, buradan şimdi güzel petler çıkartmaya çalışacağız. Sonra buradan da yarışıyoruz falan. Altta da hızımız var. Şimdi birazcık şuradan hazırsanız pet açalım arkadaşlar. Evet, bir tane açıyorum, bakalım ne gelecek. Common geldi. Keşke bunları shiny yapabilsek. Yani bu oyuna eklemeleri lazım bence. Böyle bir oyuna eklemeleri lazım diye düşünüyorum. Bir tane daha açıyoruz. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Uncommon çok güzel. Hızımızı bayağı arttıracağız bunlar sayesinde. Uncommon, Rare falan onlar gelse bayağı güzel olacak. Çok güzel. Bir daha Uncommon geldi. Şöyle bir Epic ya da Legendary atar mısın? Hadi. Common verdi. Ve sanırım son. Yok, iki tane daha varmış. Evet, bakalım bir efsanevi atıyor mu? Uncommon geldi gene. Çok güzel. Evet, bir epic gönder kanka. Hadi. Hadi. Gene uncommon, çok güzel. Şu an pet takımımız, yani adam takımımız bayağı iyi. Şöyle best dediğim an oba, ne oldu? üç tane takabiliyoruz. Keşke şunları shiny yapabilsek yani. Bir saniye, normal, uncommon. Hmm. Bunu normaldan çıkartabiliyor muyuz acaba? Neyse, şimdi sizlerle beraber birazcık hızlanacağım. Bunlara yani click deyince çok bir etki etmiyor arkadaşlar. Ben açtım auto clicker'ı, denedim click demeyi. Çok bir etki etmiyor. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar, sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi yarış pistinden mükemmel gidiyoruz. Üstte otoran var, hemen ona basayım. Evet, otoranla böyle mükemmel hızlıca kasabiliyoruz. Şu an ben petlerin görünüşünü kapadım. Şöyle e, adamlarımız böyle gözüküyor arkadaşlar arkamızda. Gene kapayalım. Oyunda lag yapıyor çünkü. Yani güzel oyun. Yani her bölümü aşağıda görüyorsunuz beni zaten. Görüyor musunuz bilmiyorum ama aşağıda her turu bitirdiğinizde şu ninja yıldızlarından alıyorsunuz. Pet açıyorsunuz. Sizler beraber mükemmel petler açacağız. Şu kupa neymiş? Şuna bir bakalım. Hmm.
Burada bir şeyler veriyor falan, bir şeyler oluyor ama anlamadım. Onun harici dükkan var. Robux'la alışveriş yapamayacağımız için hiç bakmıyorum. Ee, birkaç kod var arkadaşlar. Bunları ben girdim. Ee, ama zaten oyunun açıklamalar kısmında falan yazıyor arkadaşlar. Bulursam videonun açıklamalar kısmına yazarım arkadaşlar kodları. Siz de açıklama kısmında, yorumlar kısmında bakın. Belki vermişimdir, bilmiyorum. Yani unutmazsam. Onun harici spin de yaptım. Ee, yani sizlere ayırabilseydim keşke spinleri. Burada teleport var. Bunlar ne işe yarıyor hala hiç bilmiyorum. Bir de şurada kuyruk gibi bir şeyler var. Şimdi sizlere onlarla beraber bakacağız. Şu turu bitirip hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, turu bitirdim. Şimdi sizlerle beraber şu ışınlanmalara bakmak istiyorum. Main lobby'ye bir teleportlanalım. Ne oluyor bakalım. Şöyle bakacağız main lobby'mize. Bakalım neler var. elli k likes for. Evet, şu an bir tane kod bu arkadaşlar. Like goal kırk beş k. Ee, şu an kodumuz bu. elli k olunca da yeni kod vereceklermiş. üç yüze ödül falan bir şeyler. Şimdi biz bunlara bir bakacağız. Ne varmış burada? Hmm. Sanırım bunlar secret petler falan herhalde. Petler herhalde. Void bilmem ne. Oo, shiny yapıyoruz. Shiny yapıyoruz evet sanırım. Evet. Şu an success. Yani bakın arkadaşlar, şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu shiny'ye geçireceğim. yüzde yirmi ihtimalle mi geçiriyorum acaba? Evet, yüzde yirmi ihtimalle shiny yapıyorum. Fakat ben mesela buradan direkt hiç risksiz tak diye shiny yapabiliyorum. Bu daha da güzel bir olay. Aa, shiny yapmıyormuşuz. Mesela common'ı uncommon yapıyor. Uncommon'ı rare yapıyor falan böyle. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber birazcık şansa girmek istiyorum. yüzde kırk ihtimalle bunu rare yapabilecek miyim? Yapamazsam bile yani çok bir şey olmaz. Çünkü hatta şöyle yapalım, yüzde altmış ihtimalle bakalım girebilecek miyiz arkadaşlar? Umarım gireriz. Hadi. Hay ben senin. Evet. Arkadaşlar ben <laughs> neyse daha da şey yapmayayım. Onun harici burada bir şey var. Bu bizim mi? Bizde. Aa, ana şey yapmıyor, şey yapmıyor. Rainbow yaptık biz. Neyimizi? Bu şeyi bir saniye lan, çık şuradan. Evet. Bakın arkadaşlar biz bu common'ı rainbow yaptık. Şöyle best giydiğimizde de bunu giymiş olduk. Tamam, bu bizim çok işimize yarayacak. Pet çıkarıp çıkarıp buradan şansa şey yaparız. Burada da bankamız varmış. Bankamıza petlerimizi koyabiliyoruz. Onun harici burada ne var? Hmm. Şans mı basabiliyor? Şöyle bir bakmak istiyorum. Ya ben basayım kanka şöyle. Aha, ben de buna basayım. Şöyle basayım. Ha, tur bitirdiğimizde bunlara güç ve hız falan bir şeyler ekleyebiliyormuşuz. Şimdi yeniden teleportlanmak istiyorum ben Zaruto Race'e.
Teleportlandık. Şimdi birazcık sizlerle beraber hızlanacağım. Bu arada arkadaşlar o kodları girdiğim için de bana şuradan ödüller vermişti, iksirler vermişti. Onları da kullanacağız. Süper Lucky var mesela. Birazdan onunla beraber şu şans şeyine gideriz. Onun harici burada iki kat bir şeyler var. Bir de iki kat X P var. Bunları da bir sonraki turun başlangıcında sizlerle beraber kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi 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 şimdi. Şu turu hemen bitirelim. Bir sonraki tura da başlayalım. Tur bitene bi-, e, bittiği zaman sizlere zaten gelip göstereceğim ne kadar kastığımı. Evet, şu an iki iksiri de bastım ve görmüş olduğunuz gibi mesela şu an on sekizliği bitirmek üzereyim. Aşağıdan görüyorsunuzdur. on sekizliği bitirince bakalım kaç alacağız? otuz altı aldık. Yani iki kat katladı. Ben birazcık şu ninja yıldızlarından kasacağım. Şöyle bir iki pet açabilecek seviyeye gelince arkadaşlar sizlerle beraber mükemmel petler açacağız. O zaman hadi petleri açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an iki tane açabiliyoruz. Sizlerle beraber açalım, hem hızımızı arttırırız. Bir sonraki tura daha hızlı başlarız. Şöyle open bir diyorum ve bakalım uncommon geldi. Çok güzel, en azından common'dan iyidir. En azından şöyle üç K falan hız verse bayağı güzel olabilir. Şimdi şöyle bir epic legendary gönder kanka, hadi hadi. Ve bu ne lan? Oğlum o kadar lag var ki arkadaşlar. Common gönderdi. Şöyle güzel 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 güzel. Uncommon'ımız bayağı çok veriyormuş. Common da iyi veriyor. Şimdi biz bu işe yaramazları ne yapacağız arkadaşlar? Sizler beraber işe yaramazları ne yapıyoruz? Buraya geri dönüşüme gönderiyoruz. Hem belki kazanırız. Evet, şuraya geldim arkadaşlar. Mesela bunu biz şu an takmıyoruz ve ben bunu fuse'lamak istiyorum. Bakalım belki denk gelir yani. De bunun ne zaman duracağı bile belli olmuyor. Şimdi ben bunlara bak yüzde kırk ihtimalle tak diye basmak istiyorum arkadaşlar. Belki tutar. Ya oğlum bir tane tutsa. Evet, yani zaten bundan sonrası takımımızdaki petler. En azından şansımızı denemiş olduk. Yani siz de arkadaşlar şansınızı böyle deneyebilirsiniz. Şöyle birazcık hızlanalım bunlarla beraber. Hiç kliklemeden hızlanıyoruz ve mükemmel gidiyoruz. Bu arada bu potlarımızın hala on bir dakikaya yakın süresi varmış. Görmüş olduğunuz gibi bayağı hızlandık şu an bu oyunda. Efsane geliştik sizlerle beraber. Evet, bayağı bir koşuyoruz. Şimdi gene petler açmak istiyorum. Gene şansımızı sizlerle beraber deneyeceğiz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar şu an tam dört tane pet açabilecek kadar puan biriktirmeyi başarabildim. Şimdi sizlerle beraber bu dört tane peti de açacağız. Hazırsanız açmaya başlıyorum. Artan petleri de gideceğiz oradan gene deneyeceğiz arkadaşlar şansımızı belki yükseltebiliriz. Bu arada oyun çok fena kasıyor arkadaşlar. Yani oyun kasıyor harbi, yani cihaz falan da değil, oyun kasıyor. Evet. Şimdi şuradan bir tane daha açıyoruz ve bundan sonra da son bir tane var. Güzel uncommon geldi, çok güzel. Şöyle bir epic legendary gönder kanka, hadi.
Gene common abi, ben ya istemiyorum common. Evet. Şimdi arkadaşlar ben şöyle best demek istiyorum. Bak şu an dört tane common'ımız var. Şimdi ben bunu gidip dönüştüreceğim. Eğer bakın harbi diyorum. Aha şunları alabiliyoruz lan. Oo. Bir tane envanter slotu geldi. Bir de bir şeyler geldi. Şimdi arkadaşlar eğer yüzde seksen ihtimali başaramazsak yani ben bir daha bu oyunu oynamayacağım arkadaşlar. Yani buradaki şansın yalan olduğunu da düşüneceğim. Şimdi ben bu yüzde yirmiyi bir göndereyim bakın. Gönder lan. Evet gönderdik. Her türlü kaybettik bakın. Artık ama şuradan yüzde sekseni de kaybetmeyiz değil mi arkadaşlar yani? Kaybedersem oyunu bırakıyorum. Evet. Oh be, oh be. Şöyle shiny. Sanırım üç nokta yetmiş K oldu. Şöyle bakmak istiyorum. Çok güzel. Pet takımımız mükemmel oldu. Hiç tıklamadan on nokta seksen K'ya kadar çıkmış olduk. Hatta tıkladığımızda bayağı bir artıyor. Yani on bir K hızımız oldu. Bugün de arkadaşlar Anime Racing Clicker'da mükemmel bir şekilde geliştik. Efsane petlerimiz oldu. Yarışta da çok uzağa kadar gidebiliyoruz. Neredeyse en üst basamağa geçeceğim arkadaşlar. Ee, efsane bir şekilde geliştik arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.